Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Arapça tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Hud suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesine gelmiştik. iki yüz yirmi dördüncü sayfadayız. Ve ya kavmi la es'elukum aleyhi malen. Ben buna karşılık, yani bu davete karşılık sizden hiçbir mal istemiyorum. İn ecriye illa alallah. Benim ecrim, ücretim ancak Allah'a aittir. Ve ma ene bitaridi. Ve ben kovacak da değilim. Ellezine amenu, iman edenleri. İnnehum, muhakkak ki onlar, mulaku rabbihim, Rablerine kavuşacaklar. Velakinni, fakat ben, erakum, sizi görüyorum, kavmen techeluun, e, cahillik etmekte olan bir kavim olarak görüyorum. Tefsirinde şöyle diyor: Ve ya kavmi, ey kavmim, la etlubu minkum, sizden istemiyorum, ala tebliğir risaleti, bu risaleti tebliğime karşılık malen, bir mal, bir para istemiyorum. Fema sevabi illa alallah, benim sevabım ancak Allah katındadır, Allah'a aittir. Ve lestu bimub'idin an meclisil fukara'e minel müminin ellezine talebtum tardehum. Yani kovmanızı istediğiniz o müminlerden fakirleri şu meclisimden kovacak değilim. Evet, bunları kim söylüyordu? Bakın Nuh Aleyhisselam söylüyordu. İnnehum, onlar, mulaku rabbihim yevmel kıyame, kıyamet günü Rablerine kavuşacaklar. Ve huve mücazihim ala imanihim. O da imanlarına göre onlara bir karşılık verecek. Velakinni, ancak ben, erakum, sizi görüyorum, kavmen, bir kavim olarak, la tefhemune, anlamayan, hakikate hâzihi dave, bu davetin hakikatini anlamayan bir kavim olarak görüyorum. Et hîne tetlubûne, siz isterken, dardat duafâi minel müminin, o müminlerden zayıf olanları kovmayı isterken sizin bu davetin hakikatini anlamadığınızı görüyorum diyor. E, ve ya kavmi, otuzuncu ayet-i kerime, men yensuruni minallah, e, Allah'a karşı bana kim yardım edecek? İn tarattuhum, onları kovarsam, efela tezekkerun, hiç düşünmüyor musunuz? Tefsirinde şöyle diyor: Ve ya kavmi, ey kavmim, men yedfa'u anni azaballahi in tarattu haulâil müminine zulmen bi gayri zembin. Evet, günahsız e, yere, yani onlar günahsız iken, masum iken zulm ile bu müminleri kovarsam, Allah'ın azabına azabını benden kim defedecek? Efela tetezekkerun, hiç düşünmez misiniz? Ve tes'avne ila ma huve eslahu lekum ve enfa'u. Ve sizin için daha uygun olan, daha faydalı olan şeyler için çabalamaz mısınız? otuz birinci ayeti kerime. Ve la ekulu lekum indi hazainullah. Ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Ve la a'lemul gaybe, gaybı da bilmem. Ve la ekulu inni melek, ve ben meleğim de demiyorum. Ve la ekulu lil ekulu lillezine tezderi a'yunukum, ve o işte sizin gözlerinizin hor gördüğü kimselere len yu'tiyehumullahu hayran, Allah bir hayır da vermez demiyorum. Allahu a'lemu bima fi enfusihim, Allah onların işlerinde olanı en iyi bilendir. İnni izen lemine zalimin. Evet, onları kovar ve onlara böyle dersem o zaman gerçekten zalimlerden olurum. Tefsirinde şöyle diyor. Ve la ekulu lekum ya kavmi, ey kavmim size demiyorum. İndi hazainullahi lleti fiha rızkuhu. İçinde Allah'ın rızkının olduğu hazineler yanımdadır demiyorum. İki unfikuha aleykum in amentum. Yani iman ettiğinizde size onlardan harcayayım. Ve la ekulu lekum, ve size demiyorum inni alemul gaybe. Gaybı biliyorum da demiyorum. Ve la ekulu lekum inni minel melaike. Ben meleklerdenim de demiyorum. Bel ene beşerun mislukum. Ben de sizin gibi bir beşerim. Ve la ekulu anil fukara'illezine tahtakiruhum a'yunukum ve testasghiruhum. Gözlerinin işte gözlerinizin o hakaretle baktığı o fakirlere ki küçük gördüğünüz o fakirlere len yu'tiyehumullahu tevfikan ve la hidaye. Evet, Allah bunlara hiçbir başarı ve hidayet vermez demiyorum. Alemu bi niyatihim ve ahva evet ve ahvalihim. Onların niyetlerini ve hallerini biliyorum da demiyorum. İnni in eğer ben iddiaytu zalike böyle iddia edersem lemine zalimin. Zalimlerden olurum. Ellezine yestahikkune azaballah. Allah'ın azabını hak eden zalimlerden. Kalu dediler ki ya Nuhu, ey Nuh, kad cadeltena. Bizimle mücadele ettin. Fe ekserte cidalena. Ve bu mücadelede çok ileri gittin. Fe etina bima ta'iduna. Eğer doğru söyleyenlerden isen, in kunte mines sadikin, eğer doğru söyleyenlerden isen bize vaat ettiğini, yani bizi tehdit ettiğini getir, o azabı getir dediler.
Tefsirinde şöyle diyor. Kalu teannuten ve tekebbüren. Evet, inat ve kibirle dediler ki ya Nuh kad hasemtena ve nazartena. Yani bizimle husumet ettin ve bizimle çekiştin. Fe ekserte muhasemetena ve münazaratena. Ve bizimle çekişmeni ve o hasımlığını çekişmeni artırdın, ileri gittin. Fe'tina bima ta'iduna bihi minel azabi. O azabın olduğu o tehdidini bize getir. İn kunte mines sadıkine fîmâ teddaîhi. İddia ettiğin şeylerde doğru isen. otuz üçüncü ayet-i kerime kâle innemâ ye'tîkum bihillah. Ee, evet, onu ancak Allah size getirir inşa edilerse ve mâ entum bimu'cizin ee, ve siz Allah'ı aciz bırakacak da değilsiniz. Evet, otuz üçüncü ayet-i kerimenin tefsirinde ne diyor? Kâle lehum Nuh. Nuh onlara dedi ki ene la âtîkum bil azâbi. Ben size azabı getiremem. İnnemâ ye'tîkum bihillahu inşâe. Dilerse Allah onu getirir. Ve mâ entum biqadirîne alel iflâti min azâbillâhi. Allah'ın azabından kaçmaya gücünüz yetmez. İn erâde bikum azâben. Eğer size azap etmek isterse. Ve lâ yenfa'ukum nushi. Ee, evet. Ve lâ yenfa'ukum nushi. Bakın otuz dördüncü ayet-i kerime. Nasihatım size fayda vermez. İn erattu. Yani e, ben istesem de en ensaha lekum. Size nasihat vermek istesem de İn kânallâhu yuridu en yuğviyekum. Eğer Allah sizi azdırmak e, istemişse. E, huve rabbukum, o sizin Rabbinizdir ve ileyhi turcaun, ve yalnız ona döndürüleceksiniz. Tefsirinde şöyle diyor. Ve la yenfe'ukum nushi. Benim nasihatım size fayda vermez ve tezkiri lekum, ve size hatırlatmam. İn kânallâhu yuridu en yudillekum anis sıratıl müstakim. Allah sizi dosdoğru yoldan saptırmayı dilemişse. Ve yahdulukum anil hidayeti bisebebi inadikum. İnadınız sebebiyle sizi hidayetten koparıp rezil etmek istemişse. Ve huve rabbukum, o sizin Rabbinizdir. Fe huvellezî yemliku emrekum. Sizin işiniz onun elindedir. Fe yudillukum inşa'e, dilerse sizi saptırır. Ve ileyhi vahdehu turcaune yevmel kıyame. Kıyamet günü yalnız ona döndürüleceksiniz. Fe yucazikum ala a'malikum, ve amellerinizin karşılığını size verecek. otuz beşinci ayet-i kerime em yekulûne ifterahu, yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Kul de ki in ifteraytuhu, eğer onu uydurduysam fe aleyye icrami, günahı bana aittir. Ve ene beri'un mimma tucrimun, ve ben sizin işledi-, işlediğiniz günahlardan beriyim, uzağım. Tefsirinde şöyle diyor. Ve sebebi küfrü kavmi Nuhin, Nuh kavminin küfrü sebebiyle Ennehum yez'umune ennehu ihtelaka alallahi hâzed din ellezî câe bihi. Yani o getirdiği dini e, işte onun e, uydurduğunu e, iddia ettiler. Yani Allah'a karşı böyle bir din uydurduğunu. Kul lehum eyyuher rasul, onlara de ki inih, evet inihtelektuhu, onu ben uydurduysam fe aleyye vahdi ikabu ismi, günahımın cezası yalnız banadır. Ve la etehammelu min ismi tekzibihim tekzibikum şey'en. Ben sizin o yalanlamalarınızdan bir şey yüklenmem. Fe ene beri'un minhu, ben ondan beriyim, uzağım. Ve uhiye ila Nuh, ve Nuh'a şöyle vahyedildi. Ennehu len yu'mine min kavmike illa men kad amene. Evet, iman edenlerden başka kimse kavminden sana inanmayacak. Fela tebteis, üzülme, bima kanu yef'alun. Onların yaptığı şeylerden dolayı üzülme. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ve evhallahu ila Nuh. Allah Nuh'a vahyetti. Ennehu len yu'mine min kavmike ya Nuh. Ey Nuh, senin kavminden inanmayacaklar. İlla men kad amene min kabl. Daha önce inananlar dışında. Fela tahzen ya Nuh, üzülme. Bisebebi ma kanu yef'alunehu minet tekzibi vel istihza hilale tilkel müddeti tavile. Yani bu uzun uzun süre boyunca onların e, yalanlaması ve alay etmeleri, e, evet bu şekilde yapmalarının sebebiyle üzülme. E, otuz yedinci ayet-i kerime وَاسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. Bizim gözümüz önünde, yani bizim nezaretimizde ve vahyimizle gemiyi yap. وَلَا تُخَاطِبْنِي, ve bana hitap etme fillezîne zalemu, o zalimler hakkında. İnnehum muğrakun, şüphesiz onlar boğulacaklardır. Ve tefsirinde şöyle diyor. Vesna'i sefineti bimer'a minna mahfuzen minna. Yani bizim gözetimimizde, bizim korumamızda gemiyi yap ve bi vahyina bi ta'limike keyfe tesna'uha. Ve sana e, onu nasıl yapacağını öğreten e, vahyimizle yap. Ve la tuhatibni e, taliben imhalellezine zalemu enfusehum bil küfür. Ve e, işte o e, küfürle kendilerine zulmedenlere mühlet verme e, talebiyle e, bana e, hitap etme. Yani böyle bir istekle gelme. İnnehum muğrakun, onlar boğulacaklardır. La mahalete, yani mutlaka bir tufan, tufan ile ikaben lehum ala ısrarihim alel küfri, küfürlerinde ısrar etmelerine bir ceza olarak. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin fevaidinden, yani derslerinden, ibretlerinden bazıları iffetut daiye ilallah, yani dua edenin veya davetçinin Allah'a karşı iffeti ve ennehu yercu minhu es-sevabe vahde, ve sevabı sadece ondan umması.
Hürmetü tardı fukarail müminin, e, fakir müminleri kovmanın haramlığı ve vücubu ikramihim ve ihtiramihim ve onlara ikramın ve hürmetin gerekliliği. İsti'tharullahi Teala vahdehu bi ilmil gayb. Yani gayb ilmini yalnız Allahü Teala'nın bileceğini hatırlatma. Bu istihsar yalnızca o demek yani. Ona has kılmak. Evet. Meşruiyetu cidalil kuffari ve münazara tihim. Yani e, kafirlerle e, mücadele ve çekişmenin meşruiyeti de var bu ayetlerde diyor. Ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.